Arkadaşlar yeni bir Fortnite videosuna hoş geldiniz. Az önceki winimizden sonra bakalım bu el kaçıncı olacağız. Az önce bir kişiyi böyle hemen iner inmez nakladım ama tabii onu şu an muhtemelen kaydı başlatmadım. Genelde unutuyorum başlatmayı. Neyse, umarım güzel bir video daha çıkar. O zaman size şimdiden iyi seyirler diliyorum. Burada sanki bir şey
Ben
Kanka onu kıramayız ki.
var.
kırılır kırılır.
Ne oldu?
Ha düş. Düşüyor düşüyor. Uzay gemisindeki adamı.
Mermim bitti ama. Arka arka arka. Kızlar. Arka geliyor.
Arka mı?
Evet evet Mark.
Ha burada burada burada.
Nerede la? Aa, ben de vurdum.
Düştü. Helal.
Uzaktakini de sıktım ben bu arada, şuradakine.
Ya. Ah be, uzay gemisindeki beyaz yedi bu arada, ölmedi ya.
Anlaki panlaki.
Neyse vururuz ya. Problem yok.
Ah be, uzay gemisi kaçtı.
Ya işte çok mermi olunca bir de...
Uzay gemisini düşürmedik mi?
Yok, kaçtılar.
Ah lan.
Ben uzay gemisini hiç görmedim bile bu arada.
İyi vurduk da.
Teşekkürler.
Aha. Alo.
Okey.
Aynen kardeşim. Tam olarak oydu.
Buralar lootlanmış.
Tabii ya. Ya uzay gemisi nereye götürdü ya?
Zon şurası. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bana avuk lazım. Bir adet.
Beyaz var.
Bu ne? Bu pest.
Bana sıkıyor birisi. Uzay gemisi geldi bu arada.
Tam işte sana söyledim.
Nereden sıkıyor? Ben gene çim biçi yiyorum bu arada.
Ölme ölme.
Aa, o ne?
Beni kaçırabilirler bu arada. Birisi buraya yakın.
La gitme, gel işte yanımıza.
La uzay gemisi geldi bana, yardım edin.
Geliyorum.
Ya Alper ya.
Aa, sağa bir şey atladı.
Neyse ben kaçıyorum size doğru.
35 mermim var ama geliyorum.
Tamam, ben size kaçıyorum.
La zaten gel dedik ya sana.
Ağrı mermisi bölsene gelince. Aa.
Düşüyor mu burada?
Neredeler?
Beyaz diyorlar, düştüler düştüler.
Düştüler, düştüler.
Nerede, nerede?
Ay çok kötü durumdayım kızlar.
Burada, burada.
Tamam.
Abi.
Ölmeyin.
Hiçbir.
Beyaz diyor.
Ayhan geri kaç, Ayhan canın yok. Al kanka. Şunları.
O ne?
Nerede kanka?
Headshot attım burada.
Gördüm.
Öldü. Ya bir sal beni ya.
Alper beyaz diyor.
Bir sal ya. Allah aşkına ya.
Ayhan dibimde kankalar. Ayhan yardım kanka.
Öldü.
Helal öldüler.
Aa.
Perfect baby'ler.
Bu nedir ya? Abi kurtlar saldırıp duruyor.
Bunlar da hiç silah yok mu? Ben fullendim.
Ben bir şuraya.
Ayhan'a medkit lazım.
Benim can, evet.
Benim fidanım niye böyle la?
Gel Ayhan.
Olmadı.
Tohum şey var mı dibinde?
Acaba? Yo.
Aynen sen de ek kanka tohum burada. Belki iyi bir şey çıkar.
Nasıl çekeceğim?
Şunları da yiyebilirsin. Burada medkit var aynen. Şu mantarları yersin kanka sonra.
La adamı vurdum gitmedi la.
Al al fırlat direkt. Bir tık hızlı olmanız lazım. Aynen bas direkt kanka. Şey yap aynen. Tohumu al at kanka direkt.
Aha ok. Dur bekle.
Neyse tohumu yanına al.
Tohum nerede?
Burada var bak. Mantarları da al.
Şu an koşuyorum ya.
Atla atla arabayı bin. Uzay gemisi at.
La zon geldi zon.
İyiyiz iyiyiz.
La niye binemiyor?
Ben sıktım yanlışlıkla.
Ha. Tamam. Yok kimse şimdilik.
Bir armorumuzu fullleyelim öyle fight diyelim. Ne diyorsunuz?
Öyle öyle. Hı hı.
Çok iyi olur.
Şuralara falan git istiyorsan.
Buralarda armor oluyor genellikle ama. Ha orada big var. Atlayabilirsiniz. Şurada da şey var. Burada da kutu var.
La ananı.
O.
Ya Alper ya.
Arkada pat.
Gemimiz nerede reis?
Beni yoldan alırsın. Aha adam.
Nerede? Bak,
Pat pat.
Beyaz diyor.
Nerede Mark?
Düşürdüm. Düşürdüm.
Hayır bir sana geliyor.
Ya bu adam.
Tependen sana geliyor tependen.
Ayhan. Bana doğru Ayhan.
Göremiyorum. Open open.
O da düştü. La ananı satayım, burada yanımdaymış.
İndir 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 bizi.
Düşür. Lan.
Atla Ayhan atla.
Ya arkadaşlar ya, onunla bıncık bıncık uğraşacağınıza vursanıza.
Atladım atladım.
Ay beni ya. Şu yakından beni acil kaldırmanız lazım.
Aldım değil mi?
Hı hı.
Kaldırırız.
Ayhan koş kanka bana gel kaç.
He.
Don gelmeden kanka kaldırırız. Gel gel gel.
İki tane injur vardı işte.
Helal.
Karga karga gökleri.
Ayhan la tutsana ne yapıyorsun? Hala loot yapıyor bak orada.
Özür dilerim, özür dilerim.
<laughs>
Bu kadar yakın olduğunu bilmiyordum ya.
Arkadaşlar benim mermim ve şeylerimi bırakın.
Oraya atlayın ya. Tacın duruyor hemen.
Hı. Neresiydi orası?
Burası.
Hı.
Hayır.
Arkadaşlar her şeyimi almışsınız. Teşekkürler. Bana biraz da mermi bölerseniz çok hoş olur.
Böleyim.
Tacım.
Böldüm 234 tane.
Aa, tacım gitti.
Al böldüm hemen mermileri.
Nereye gitti?
İnanamıyorum. Bilmiyorum ki.
Neyse şu mantarlarla splash'te istiyorsan.
Buradan akıyordu ya tacın, onu buluruz.
Var mı Memsi? Big şey var mı minnet?
Yok.
Ha şunları da ye. 4 tane frambuaz bıraktım arkana.
İnanamıyorum. Tacım akıyordu, tam alacaktım, kayboldu.
Evet evet.
Araba geldi. Memsi arabayı uçağa atla uçağa atla uçağa atla.
Görüyorum.
Öleceğiz yoksa.
La çarpmazsan ha. Yani neredeler? Vurdum.
Vurdum.
Mavi yiyor.
Evet evet. Adamlara vurdum ya ben bayağı.
O ne oğlum?
Aşağı düşerse patlayabiliriz. Dikkat.
Roket attı la adam bize.
Ha.
Ah be baba girmiş pat.
Wow.
Tarayabiliriz adamları.
Nerede?
Ha, tır da var.
Karşıda.
Tırla gidiyor.
Dur var, şu tarafta da var.
Tıra kaçtılar ya.
Tamam sakin, iyiyiz iyiyiz.
Şuradalar şuradalar.
İyiyiz kızlar.
Karga karga gak dedi.
Geliyor.
Araba tır geldi bana. Bana geldi.
Evet evet evet.
Arkadaki yok oldu. Düştü.
Düştü.
Lastiklerini kırdım komple.
O öldürüyor, öldü.
Aa, öldü. Aa, legendary şeyler var onda. Hemen gideyim çökeyim.
Sağda da burada team var, bize bakıyorlar. Bize sıkıyorlar, dikkat. Armor crack beyaz ya beyaz ya beyaz ya.
Yedi.
Düştü düştü düştü.
Perfect man. Yapı kim yaptı?
Ben.
Ya biz kaldık içeri.
Söylesene.
No.
Ne oldu?
Arabada. Yukarı ne kaldı?
Alırsın ya. Şuradan. Nedir sen? Aha.
Ha burada lan burada. Aşağıda aşağıda şuna sıkın şuna şuna şuna.
Ay. Nerede bro?
Nerede nerede? Göremiyorum.
Düştü tam düştü bir tane. Çatıdakine sıkın.
Başka bir yerden yiyorum. Teşekkürler.
Çatıdaki de injure olmaya yakın. Basıyorum. Ya ben naklı harbi. Aa.
Başka biri sıkıyor.
Arkadan yiyebiliriz kızlar.
Öldüler öldüler.
Çok açıktayız şu an.
Öldüler. Burada team var. Bana gelebilirsiniz. Bu adamlar da loot var. Bana gelebilirsiniz.
Tamam, geliyorum geliyorum.
Uçtu birisi geliyor bize geliyor dikkat.
Okey. Önüne atladı. Ayhan.
Buradan big atıyorum hemen sana. Attım.
Big mi? Beni koru.
Ben de içeyim. Aynen koru bizi kanka.
Şuraya bir yere atladı ha.
Elimden gelince bakıyorum kızlar.
Allah.
Ben sprey aldım. Yedek ne olur ne olmaz.
Şey de yok ki. Avuk. Mavi avuk falan.
Yeşil atayım mı?
Burada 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 burada. İki kişi fightlıyor. Ay beyaz diyor. Injure'ladı.
Düştü düştü düştü.
Çim içi.
Basalım üstüne.
Burada çim içi.
Sol ağaç da var.
Birisinin armorunu kırdım burada.
Nasıl ya?
Suya gidene vurabiliriz sudakine.
2-2.
Onlar şey yapıyor bu arada.
Su 2 var, su 2 var. Sola gidiyor. Kaçıyor bak.
Onu vuracağım.
En sola kaçtı, en sola flank yiyoruz.
Sağda da var. Sağda da var.
Öldü öldü. O soldaki öldü.
Helal, helal, helal.
Sağda da var bir takım. Bak burada.
Gördüm.
23.
Tutuyorum. Beyaz diyorlar.
Şu tarafta da var bir takım arkadaşı. Ayhan bu taraftan çıkabilir ha o. Ayo.
Yo yo, iki sol var, iki sol var.
Hayır hayır, sağda da var.
Tamam.
Yamacın hemen yanında bir yerde.
Bana geliyorsunuz mu? Bunları vuralım önümdekileri.
Evet senleyiz senleyiz.
Tamam. Bunu önümdekileri vuralım.
Dur dakika. Arkada bir şey var. Tık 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 vuruyor.
Size mi vuruyor? Burada adamlar.
Yok, başka birine vuruyor.
Şu ağacın arkasında.
187. 187 o.
Beyaz dedi.
Evet evet MS 187. Ay kaçtı.
Burada adamlar.
Gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Bilmiyorum, biri bir yerden bana sıkıyor.
Biri burada, biri burada bakın. Buradaki kayada bakın.
Gördüm evet evet gördüm.
Ben hala işaret.
Pikler söyleyecek.
Ha.
Şu ağacın arkasında.
Bir şey atıyor.
Gel.
117. Alper 117. Ağaç.
Yakın giriyorum.
Gir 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 gir.
Devirdim, devirdim. Injur.
Tamam, diğerleri bu tarafta Ayhan. Duvar dibi.
La şey ağacın dibi. La ağacın dibi ağacı.
Ayhan solunda kanka, önünde kanka diğerleri burada.
Helal.
Ya kurt. Ay Allah'ım ya.
Hemen tüpü bas, tüpü bas, tüpü bas, ölme.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Bu ne kurttur ya? Abi bunun şaka mı bu? Kurt olayı.
Diğer arkadaşı var bunun bu arada. Bunun bir tane de arkadaşı var.
Tamam, bu tepeye gitti.
Şu tepeye gitti.
Hı hı.
Aa, önümde, önümde, önümde burada.
Tamam, bunu sen vurursun ya Alper.
Ha, sakin.
Şimdi hillana durun. Vururum, vururum. Mermimiz yok.
Hillendik fullüm fullüm.
Ben full değilim.
Gel kanka bana gel Ayhan vuralım. Hemen fullene dursun.
Geldim geldim.
Dibimde kanka adam. Armor crack Ayhan. Önümde.
Nerede?
Öldü. Öldü, öldü.
Çok iyisin. Asist aldım ondan da. Ben buna vurdum biliyor musun shotgun'la?
Tamam.
Şey iyi.
Bunda Legendary pompalılar var üçünde de.
Hmm.
İstiyorsanız alın. Zona gidelim.
Bende de pompalı var.
Fullendin mi? Tamam.
Hı hı.
Full, zona gidelim. Son 3.
Aa, dur şu mavi avuku alayım.
Son 3.
Onlar arkadaydı ha.
Son 3 kaldı. Last team'le fight diyeceğiz. Zona doğru gidebiliriz. İnşallah
Kim olduğundan emin misin?
bilmiyoruz.
Yani arkada az önce lazer şeyi var ya.
Belki tek kaldı.
Onunla vuruyordu bir kişi.
Ben sniper'ı bırakıp kule atacağım bir tane önümüze. Ha, önümdeler, buradalar adamlar. Attım
Dur bekle
Sakin.
kuleyi.
Tamam sakin.
bekle bekle. Nerede? İşaretle.
Kuleye attım. Şu çimin içinde adamlar burada. Kuleye çıkalım, vuralım.
Tamam. Dur ben biraz sağdan bunları dürteceğim.
Birisi köprü altı çimin içine giriyor.
Nerede lan?
180. Çimin içinde pembeli bir tane karakter 180.
Okey.
Varsa gökten hemen falan atabilir.
Yok.
Beyaz diyor.
Nerede amına?
Çıktı birisi.
Sağa kaçtı, sağa kaçtı, sağa kaçtı. Evin sağına kaçtı.
Evde evde. Buradan. Yok ettim ben onu bu arada.
Bana malzeme atıyor yukarıdan.
100 falan vurdum ben bunu. Ha aşağıda.
Alper bence o tek, ne diyorsun?
Hayır hayır, kapının dibinde.
Yüksek ihtimal kanka.
Tamam tek ama. Ne diyorsun? Bence tek.
Bayağı vurdum.
Aşağıda da var. Yok yok. Bunlar son team aynen.
Evet ev.
Son team kanka.
Evet evet.
Okey o zaman flanklemiyorum.
Evin içindekine bayağı vurdum ben bu arada. Aşağı atladı.
Bak çimin buradan pikliyor soldan.
Nerede o? Eşoğlusu.
Cam basıyorlar muhtemelen.
Ben şey yapacağım. Şu tırı patlatsanıza. Tırı patlatırsak ev yanar.
Evet evet.
Ben açıkta kaldım. Bana yardım. Bana yardım. Açıkta kaldım.
Gel gel buraya gel.
Tepeden sıkıyor. Vuruyorum Alper. Demeç yedi.
Tamam. Güzel güzel.
Aha. Beyaz beyaz beyaz. Injure. Injure'ladım adamı.
Helal. Biri kaçıyor.
Nereye kaçıyor göremedim. Çimin içinde hala.
Köprünün dışına kaçıyor.
Birisi de çimin içinde hala.
Tamam. O da düştü.
Çimin içindeki armoru kalmadı.
Tamam son bir.
Çimin içini öldürdünüz mü?
Yo yo son iki.
Başka team daha doğmuş bu arada sanırım. Dikkat edin. Yo. Yukarıdakini beyaz yiyor. Düştü. Last son.
La.
Burada.
Tamam işte.
Kolon arkası. Kolon arkası. Burada bakın.
Evet evet. Dur bekle.
Tamam.
Bakacağım.
Sniper'la tek atıyorum. Sizin için izliyor muyuz?
Gördüm gördüm.
Nereye?
Hayır hayır dur dur ben vuracağım ben vuracağım.
Hayır, ben vurmak istiyorum.
Hayır.
Nerede?
Evet, koştuk 360 pompalı. Aynanın dibinde.
Lan hani?
Yo.
Ölmedi daha. Helal.
Helal.
Helal ki.
Kaç kill aldık?
Bilmiyorum.
20. En az 20.
Hı.
Ya 20 ya 19.
11 bende var. 4 asistim var.
Ben bakayım.
Ben onu nasıl bakacağım?
Ben 7. Avlamam var. Asistim 6.
Nereden bakıyoruz kızlar onu?
18'de. Kanka.
YouTube. Kendinize çok iyi davranın. Bir sonraki <laughs> videoda görüşürüz. İkidir win alıyoruz. Allah'ıma çok şükürler olsun. Keyfim yerine geldi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.